Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda dil ve edebiyatımıza katkısı bulunmuş yazar ve şairlerden Eflaki kimdir diyelim ve başlayalım. 14. yüzyıl tekke şiirinin önemli temsilcilerinden biri olarak kabul gören, adı Ahmet, lakabıysa Şemsettin olan, yıldız bilimiyle meşgul olduğu için astronomi ilmindeki şöhretinden dolayı Eflaki mahlasını alan ve genel olarak bu adla anılan alim, Ulu Arif Çelebi'ye intisabından ötürü Arifi, Mevleviler arasında da Eflaki Dede olarak tanınmıştır. Eflaki Dede'nin asıl adı Ahmet Şemsettin Eflaki el-Arifi'dir. Mevlevi şair olarak nitelendirebileceğimiz tarihçi, Mevlana ve yakınlarını anlattığı 13. ve 14. yüzyıl Türk tasavvuf edebiyatının önemli yapıtları arasında yer alan, Farsça yazılmış mensur bir metin olan, şiirleri dışında bilinen tek eseri Menakıbül Arif'in veriminde Haki mahlasını kullanmıştır. Eflaki'nin ne zaman doğduğu net olarak bilinmemektedir. Ama Sultan Velid'i gördüğü ve 1360 tarihinde öldüğü bilindiğine göre 1286 ile 1291 yılları arasında doğmuş olma ihtimali üzerinde durulmuştur. Sahih Dede, Eflaki'nin doğum tarihini 1250 olarak belirtse de bu bilgi yanlıştır. Ayrıca hayatı ve ailesi hakkında kesin ve ayrıntılı kayıtlara ulaşılamayan Eflaki'nin, Mevlana'nın babası Bahaettin Velid'in talebelerinden olan Konyalı Ahi Natur'un oğlu olduğu da yine Sakıp ve Sahih dedeler tarafından belirtilmiştir. Hatta Mevlevilik tarihinin ilk kaynakları arasında sayılan müellifin şahsi eseri Menakibül Arif'inde de Ahi Natur adı anılmış fakat bu bilgiyi doğrulayacak başka bir belgeye ulaşılamamıştır. Yazar eserinde babasının adını belirtmemiş, sadece Özbek Han'ın sarayında görevli olan ünlü ve zengin bir zat olduğunu ve Ulu Arif Çelebi ile bir seyahatleri sırasında onun vefat haberini aldığını söylemiştir. Esasında şairin babasının kimliği konusunda da vaizlik yapan alim bir zat olması dışında kat'i bir bilgiye sahip olunamamıştır. Feridun Nafiz Uzluk'un görüşleri doğrultusunda Deşti Kıpçaklı olan şair, geldiği Konya'da tahsile başlamış ve burada kalmıştır. Anadolu'nun çeşitli yerlerine gerçekleştirdiği seyahatleri dışında ömrünün çoğunu burada geçirmeyi tercih etmiştir. Mevlana Türbesi'nde Mesnevi Han konumunda bulunan Eflaki Dede'nin menakıbında şahsına Hoca Attar diye hitap etmiş olması, bu seslenişten yola çıkılarak Fransızcaya yapılan bir çevirisinde yazarın attarlık mesleğiyle iştigal ettiği sonucuna vardırmıştır.
Ayrıca bu görüşü Uzluk da desteklemiştir. Menakıp'ta Ulu Arif Çelebi'nin Eflaki için Şeyh Eflaki demesi ve mezar taşında bulunan övgü içerikli ifadeler Eflaki dedenin yaşadığı dönemde de saygın bir mevkide olduğunun işaretidir. Sahip olduğu bu saygın konumda şüphesiz Mevlana ailesine yakın durması ve onlara duyduğu saygının tesiri büyüktür. Sakıp dedenin kaydı üzerine bilinir ki Ulu Arif Çelebi'ye intisap etmeden önce Eflaki, yıldız ilmiyle uğraşmış, hatta Alaaddin Tepesi'nde bulunan rasathanenin müdürlüğünü yapmış, kimya dersleri alırken Yunanca öğrenmeye çalışmıştır. Belirtilen bu konularda Eflaki'nin kendi eserinde yer almış bir bilgi olmazken, yine Eflaki'nin Mevlana Türbesi'nin mimarı olan Bedrettin Tebrizi ve Nizamettin Erzincani'den dersler aldığı da kesin olmayan ve değerlendirilmesi gereken bilgiler arasında görülmüştür. Eflaki Dede'nin bilinen birkaç manzumesi dışında ona asıl şöhretini sağlayan eseri Menakibül Arifin'dir. Şairin ayrıca 4 Türkçe gazeli ve Ulu Arif Çelebi'nin türbesinin kapısı üzerinde bulunan 2 de Farsça rubayisi bulunmaktadır. Ele geçmiş az sayıda şiirine rağmen Eflaki'nin sanatı hakkında bilgi sahibi olmak mümkündür. Eflaki'nin manzumelerine bakıldığı zaman şairin oldukça özümsemiş olduğu Mevlevi kültürünü, hissettiği neşvesini sade ve külfetsiz bir dil kullanarak anlatımda herhangi bir kopukluk olmadan muhatabına ulaştırdığı dikkatlerden kaçmamaktadır. Bu yönü göz önünde bulundurulduğunda Eflaki'nin dönemin başarılı şairlerinden biri olduğu gerçeği yadsınamaz. Müslüman Türk kültürünün önemli unsurlarından biri olan hoşgörü temelli bir düşünce sistemine sahip Mevlevilik ilgisine muhatap olan Eflaki'nin şiirlerini Veled Çelebi, Abdülbaki Gölpınarlı ve Feridun Nafiz Uzluk yayımlamıştır. Şairin gazelleri ilk olarak Veled Çelebi'nin kendi hazırladığı Divan-ı Türkiye Sultan Veled eserinin sonunda birinci ilave başlığı altında yayımlanmış olup şiirlerinden ikisinde Eflaki mahlasının kullanıldığı görülmüştür. Bunların devamında gelen Destur başlıklı şiirde de dede ifadesine yer verilmiştir. Çünkü Eflaki kendisine Mevlevi tarikatı içerisinde dede olmasından ötürü bu şekilde seslenmeyi tercih etmiştir. Veled Çelebi'nin eski harflerle yayımladığı görülen bu şiirleri sonrasında yeni harflerle Abdülbaki Gölpınarlı neşretmiştir. Eflaki'nin şiirlerinin son neşri ise Feridun Nafiz Uzluk'a aittir.
Uzluk araştırmasında şairin şiirlerine yer verirken daha önce Veled Çelebi neşrinde verilmeyen Eflaki'nin bir gazeline ve eksik olan ikinci bilinmeyen bir gazelin de ikinci beyitini tamamlayarak yayımlamıştır. Feridun bin Ahmet'in Risale-i Sipehsalar der Menakıb-ı Hazreti Hüdavendigar'ından yararlanılarak yazılmış olan menakıb, döneminin modası uyarınca ve Mevlana'nın tesiri altında Farsça ve mensur olarak kaleme alınmıştır. Eflaki, Ulu Arif Çelebi'nin makamda bulunduğu 1312 ila 1319 tarihleri arasında 7 yıl süresince onun hizmetinde bulunmuş, Kayseri, Kütahya, Bayburt, Sivas, Tokat gibi Anadolu'nun birçok şehrine ve Tebriz'e yaptığı seyahatlere katılmıştır. Oralarda yaşanan olayları not alan Eflaki'nin bu kayıtlarından Çelebi'nin haberdar olması üzerine de 1317 tarihinde onun isteğiyle Ladik'te yani Denizli'de bulundukları sırada Menakıbül Arif'in verimini yazma emri almıştır. Eflaki mahlasını gençliğinde büyü, simya ve ilmi nücumla ilgilendiği için aldığı bilgisine şahsının söylemleri üzerine ulaşılan Ahmet Eflaki, tam anlamıyla ortaya çıkardığı bilinen tek eseri Menakıbül Arif'ini Ulu Arif Çelebi'nin isteğiyle 1319 tarihinde başlayıp 1353'te tamamladığı menakıbında Mevlana'dan itibaren kendi dönemine kadar yaşamış olan tüm Mevlevi büyüklerinin hayat hikayelerine ve Mevlevilik hakkında bir takım bilgilere yer vermiştir. Yazar eserinde yer verdiği bu insanların oldukça geniş olan nüfus alanlarından bahsederken onların ailesi ve çevresinde olan insanlara da detaylı ve ismen yer vermesi o döneme ait bilinmeyen veya az bilinen birçok şahsiyetin etrafındaki sis perdesinin kalkmasını sağlamıştır. Eflaki'nin eserinin bir diğer önemli noktası da bahsi geçen şahısların ilgi kurularak şiirlerine de yer verilmiş olmasıdır. Bu sayede Mesnevi'de bile olmayan beyitlere ulaşmak mümkün olmuştur. Metin özelliği taşıyan bu özel verimden Kanuni Sultan Süleyman devrindeki Gelibolulu Sururi de istifade eden isimler arasında olup Mesnevi'yi Farsça şerh ederken Eflaki'nin hadiseler ve manzumeler arasında kurduğu köprülerden faydalanmayı bilmiştir. Menakıbül Arif'in veriminin bir kısmı kısaltılarak yapılmış 11 tercümesi bulunmaktadır. Türkçe tercümesi Tahsin Yazıcı'ya ait bir çalışmadır. Şair kendisinin tanınmasına ve yüzyıllar boyunca Mevleviler nezdinde saygıyla anılmasına sebebiyet veren eserinde ders aldığı kişiler arasında Türbe'nin Mesnevi Hanı Siracettin'i anmış ve Mesnevi'nin katibi olan Hüsamettin Çelebi'nin halifelerinden Alaaddin Çelebi ile ders arkadaşlığı yaptığını da belirtmeyi ihmal etmemiştir.
Eflaki'nin eseri Anadolu'nun 13 ila 14. yüzyıllarda yaşadığı tarihi ve sosyal yapıyı anlatması bakımından çok kıymetlidir. Mevlana ile yazarın yaşadığı dönem arasında çok da uzun bir zaman olmayışı, şahsının Mevlana'yı görenlerin birçoğuna ulaşabiliyor oluşu, şairin naklettiği hikayelerin değerini oldukça arttırmıştır. Eflaki, Menakıbül Arif'in verimini Farsça kaleme alırken elimize geçmiş az sayıdaki şiirinde ise Türkçeyi kullanmıştır. Bu şiirlerinde Eflaki mahlasını kullanan şairin Ulu Arif Çelebi'ye bağlılığını dile getirişi, ona karşı duyduğu sevginin üstün oluşunu göstermiştir. Eflaki'nin şiirlerinden birinde Mevlana'yı, ikisinde Ulu Arif Çelebi'yi "Ey ki hezar aferin bu nice sultan olur, kulu olan kişiler Hüsrev Hakan olur. Her ki bugün velede inanü ben yüz süre, yoksul ise bay olur, bay ise sultan olur" diyerek mahlas kullanmadan kaleme aldığı şiirinde ise Sultan Veled'i övmüş olduğu görülür. Şairin ilk ve son beytini gördüğümüz bu şiirinin sonrasında Mevlevi ayinlerinde okunması gelenek haline gelmiştir. Eflaki Dede'nin Mevlana, Sultan Veled ve Ulu Arif Çelebi için yazdığı 3 manzumeyle az sayıdaki gazeli ve rubayisi olduğu bilgisinin yanı sıra şairin bazı beyitlerinde Yunus Emre tesirinin görüldüğü de unutulmamalıdır. Ulu Arif Çelebi'ye olan bağlılığını her fırsatta dile getiren Eflaki, onun Mesnevi ve Sema ile meşgul ol, dergahın hizmetinde bulun sözlerini düstur olarak kabul etmiş ve 15 Haziran 1360 tarihindeki vefatına kadar bu işlerle meşgul olmuştur. Şairin vefat tarihi 1973 Konya yıllığında 1354 olarak gösterilirse de bu tarihte hata olduğu kabir taşı kitabesinden de anlaşılmaktadır. Sahih Ahmet Dede'ye göre dergahta Mesnevi Han makamına oturmuş olan şair, vefatından sonra türbe civarında bir yere defnedilirken mezarının yeri tam olarak bilinemez. Konya'da vefat eden Eflaki'nin mezar taşı sonrasında türbe yakınında bir evin bahçesinde bulunur ve 1929 tarihinde bugün Mevlana Müzesi olarak adlandırılan Mevlana Dergahı'na getirilerek muhafaza edilir. Günümüzde Eflaki'ye ait kabir yeri Mevlana Külliyesi'nin doğusunda Hazire Duvarı'nın bitişiğinde yer almaktadır. Mezar taşında yer alan Arapça ibarede geçen sözlerin Türkçe çevirisi ise şöyledir. Baki olan Allah'tır. Büyük bilgin her şeyi gereğince bilip haber veren, zamanının eşsiz, asrının tek alimi, rahmete mazhar olmuş ve suçları örtülüp yargılanmış olan Arif'e mensup Eflaki, 761 yılı Recep'inin sonuncu pazartesi günü yokluk evinden varlık yurduna göçtü. Allah onu rahmetine ulaştırsın, suçlarını yargılasın.
Ele geçmiş manzumeleri divan şiirinin ilk örnekleri olmasına rağmen bu manzumelerin işlenmiş bir dille yazılması ve aruzun düzgün şekilde kullanılması dikkat çekicidir. Fakat yine de Eflaki'yi bir şairden ziyade nesir ustası olarak kabul etmek daha doğru olur. Tasavvuf edebiyatının 13. yüzyıl sonlarıyla 14. yüzyılın ilk yarısında yaşamış temsilcilerinin önemlileri arasında sayılmış değerli bir edip olan Eflaki'nin şiirleri, Berlin Kraliyet Kütüphanesi'nde bulunan 1485 tarihli bir yazma mecmuada bulunmaktadır. Şairin eserlerinden öncelikle bir gazel örneği vererek devamında Uzluk tarafından ilim aleminin istifadesine ilk kez sunulmuş Eflaki'nin bilinmeyen o iki şiirini de görelim ve bitirelim. Eflaki'den bir gazel. Her kime kim bir nefes ışk selam eyledi, gönlü ulaştığı hakka canda makam eyledi. Sevdi inayet, anı buldu hidayet canı, canını ol aşıkun o da haram eyledi. Işk bilgi kimya görmedi hiç evliya, aşık olan bir ya nefsi gulam eyledi. Ol cihana gitmeye, cehdü cihad etmeye, canları estürmeye ışkı müdam eyledi. Işkı nice şerhiden bilmezem iyi dedem, amları has ider rahmet-i am eyledi. Dar-ı beladur cihan renc ile genci nihan, Yusuf'a zindanı ışk dar-ı selam eyledi. İyi nice hamı Adem'i ışk ile buldu demi, nefse uyan puhteler kendi ham eyledi. Kimesne nesfi zebun kılmadı, iyi züfunun, demiri ot kaynadur ışk anı ram eyledi. Işk ile Musi kelim ışk ile ısi kerim, ışk ile Hak Ahmet'i bahri kelam eyledi. Maksudun eflakünün bir nazar ile bugün, Kutbi Cihan Mevlana virdi tamam eyledi. Uzluk tarafından ilk kez yayımlanmış failatün failatün failün vezniyle kaleme alınmış ilk manzumede sabretmenin faziletlerinden, ibadetin öneminden, isyankar olmamaktan, nefisle mücadele etmenin kıymetinden ve kendisi gibi sadık bir hizmetçinin Mevlana gibi bir sultan bulacağından bahsedilmiştir. Şimdi bu ilk şiiri görelim ve ikinciye geçelim. Derde sabriden gönül derman bulur. Tenriye bir can veren bin can bulur. Derde sabreden gönül derdine çare bulur. Allah'a bir can veren kişi bin can bulur. Müşkil olan işlere sabreyleyen sabriyle istediğin asan bulur. Zor işlere sabreden kişi bu sabrıyla istediğini kolayca elde eder.
Mihnete sabreyleyen Yakup gibi akıbet ol Yusuf'u Kenan bulur. Yakup peygamber gibi sıkıntılara sabreden kişi sonunda aradığı Kenan illerindeki Yusuf'u bulur. Masiyet küfre çeker, zulmanidir. Taat ehli nur ile iman bulur. Günah insanı küfre çeker, karanlıktır. Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınan kişi sonunda nur ile iman bulur. Nefsi öldür, uyma şeytan mekrine, şeytanı terk eyleyen Rahman bulur. Nefsi etkisiz kıl, şeytanın hilelerine uyma. Şeytanı terk eden kişi Rahman'ı bulur. Eylüge eylük cezadur Tenri'den, her ceza ihsan eden ihsan bulur. İyiliğe iyilik Allah'tan gelen bir karşılıktır. Her suçu bağışlayan kişi bağışlanma bulur. Yavuz işten sataşur yavuzluğa, kuyu kazan yar için zindan bulur. Kötü işlerle uğraşanlar kötülüğü içselleştirir. Sevdiği için zindan kazan kişi sonunda zindan bulur. Din için dünyasını terk eyleyen uçmaga layık olur, rızvan bulur. Dinin emirlerine uyarak ve yasaklarından kaçınarak dünyayı terk eden kişiler cennete layık olur. Allah'ın hoşnutluğunu bulur. Sıdk ile Eflaki bigi kul olan Mevlana gibi acep sultan bulur. Eflaki gibi samimiyetle Allah'ı kul olan kişi Mevlana Celaleddin Rumi gibi bir manevi sultan bulur. Uzluk tarafından yayımlanmış failatün, failatün, failün vezniyle yazılmış ikinci manzume ise bir nat niteliğindedir. Eflaki burada Hazreti Peygamber'in çeşitli özelliklerinden, ailesinden, ashabından, Kur'an'dan ve Mekke, Medine şehirlerinden bahsetmiştir. Şimdi ikinci şiirini de görelim ve bitirelim. Mustafa'nın canına 100.000 selam, hulkına ihsanına 100.000 selam, türbesine her seher bin bin selam, haccına erkanına 100.000 selam. Kamu canlar canına kurban anun, kaline Kur'an'ına 100.000 selam. Ol meani bahrine bin aferin, ol güher ummanına 100.000 selam. 313 mürselün şehenşahı, kamunun sultanına 100.000 selam. Evliyalar Kutbu Ahmet'tür yakın, enbiyalar hanına 100.000 selam. Ol tarikat piri mana mürşidi, ol hakikat kanına 100.000 selam. Fahri alem nuru Adem Mustafa, canların canına 100.000 selam. Secde kılur nuruna ins ü melek, hükmüne fermanına 100.000 selam. Ol Hasan Hüseyin Hüseyin'ün dedesi, cennetün rızvanına 100.000 selam. Ol Medine şehrine canlar feda, Mekke şehristanına 100.000 selam.
Ol Ebu Bekri takı Ömer takı, Haydar Osman'la 100.000 selam. Dükeli ashabına her dem selam, aline etbaına 100.000 selam. Derdi var eflakünün dermanı yok, Şafi'ün dermanına 100.000 selam. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.